Sevgili gezi severler, Rafet Geziyor da bu haftaki rotamız Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'ndan Kengerlidüz mevkiine yürüyeceğimiz parkur. Kasım ayının sonlarındayız. Muhteşem bir sonbahar yaşanıyor. Hep beraber karşımıza ne çıkacak? Gezelim, görelim. Şu anda Ergenekon Düzlüğü denilen mevkideyiz. Yüksek dağlara doğru yavaş yavaş tırmanacağız. Karşımıza ne çıkacak hep beraber gezelim, görelim. Göknar ağacının gövdesindeki, canlı ağacın gövdesindeki bu mantar gerçekten ilginç bir görüntü sunuyor. Yaşayan ağacın gövdesinde dev bir mantar.